Çekelim mi şöyle şöyle? Hocam onları şöyle nasıl yaparız?
Oldu mu?
Ha, böyle yaparız.
Evet.
Şöyle yanlarında olayım size.
Evet.
Çocuklar bekleyelim burada biraz. Burada biraz bekleyelim.
Hadi bekleyelim, araba, araç çıksın, büyük araba. Öne mi sokacak onu, görmedim. Evet. Çocuklar, bu arabanın ne olduğunu biliyor musunuz mu?
Evet.
Bilen var mı?
Panzer, su panzeri ama.
Bu hani televizyonlarda seyrettim bilmiyorum. Toplumsal olaylarda falan böyle polise karşı gelenleri falan dağıtmak için tepesinden su sıkıyoruz.
Su panzeri.
Yani su panzeri.
Şey, nasıl işte ben de hiç bilmedim burayı.
Niye? Bekle biraz. Hadi gelin arkadaşlar.
Dağılma bak, dağılma fazla. Elif geç kızların yanına bak, onları bir kaydıralım.
Neden? Çünkü polis ne iş yapardı?
Yardım eder.
Aferin. Hani bazen soruyorum, bazı çocuklar diyorlar ki suçları yakalar. O da bir görev de öncelikli görevi böyle sizin gibi masum çocuklarımızın veyahut da dürüst insanların zarar görmesini önce önlemeye çalışmak.
İyi insanlara yardım.
Değil mi? Önce kötülükler olmasın diye çalışmak.
Buradan doldurma. Orada otur, otur oraya. Orada gel. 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 Buraya başka bir şey. Buradan dolduralım.
Anam sıcak mı?
Şöyle çek. Şundan şöyle.
Bizim bir tiyatro vardı. Gittiniz mi siz ona? Evet. Ha? Beğendiniz mi? Oturun bakalım. Beğendiniz mi tiyatroyu? Çok, kimler gitti tiyatroya? O balon katlamasını falan öğrendiniz mi? Evet. Çok güzel değil mi? Şimdi ben hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. İnşallah yine beraber olacağız. Sizin okulunuza da geleceğim ben 10 Nisan'da, ziyaret edeceğim.
10 Nisan.
Hatta şimdi size küçük hediyelerimiz olacak. Bir kitap vereceğiz. Tamam mı? Okumanız ama okumayı bak. Bir de en, en önemli şey okumaktır. Onu da söyleyeyim. Kim çok okursa Matematikte de başarılı olur, Türkçe'de de başarılı olur, diğer derslerinde de başarılı olur. Mutlaka okuyacağız. Okumanın yani önemi ayrı. Bunların arasında hangi okul şampiyon olursa onu da şeye göndereceğiz. Kütahya'yı temsilen başka illere göndereceğiz. Başka illere küçükleriyle maç yapacaklar. Tamam mı? Onu yapacağız. O da oynuyordu.
Ne biliyorum.
Biliyor tabii. Ya.
Recep.
Takoz Recep derlerdi. Kısa boylu ama o da boyu ufak ama iyi top oynuyordu.
Benim takımım.
Senin takımın Galatasaraylı kim? Galatasaray.
Ben.
Fenerli. Hangi? Galatasaray çok galiba. Bak bu hafta maçımız var yalnız. Bakın. Bu hafta Galatasaray ve Fenerbahçe derbisi var, biliyorsun değil mi?
Ona böyle yere paspas esti.
Allah! Muhammed sen çok fanatiksin. Sen Galatasaraylı mısın fanatik? Gel o zaman.
Gel.
Gel. Gel çak. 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 Ha, tamam. Sana o zaman bir tane Galatasaray forması hediye edeceğiz. Muhammed'in şapkasını ben takayım be. Bir dakika ya. Çok güzel. Muhammed harika oldun be.
Bu şu Hilal için.
Olsun.
Hilal için.
Onu şuradan arkasından ayarlıyorsun Muhammed. Bak şurada cırtlı o. Cırtlan ayarlıyorsun. Bu da Hilal'in şapkası. Harika oldu.
Sayın Müdürüm. Sayın Müdürüm, Muhammed için kitap ve kırtasiye.
Muhammed bak burada kitap var. Bu kitabı okuyacaksın, sonra soracağım sana. Tamam mı? Yani özetini soracağım sana. Bunu al. Teşekkür. Bir öpeyim ben seni. Seni de bir öpeyim. Hadi teşekkür ettim bakalım. Hadi görüşürüz.
Siz de bir kare daha alabilir miyiz?